Dünkü yayınımızda Popstar Mehtap stüdyo konuğumuzda bu pavyon dansını, Dilber dansını konuştuk ve bizim yayınımızdan sonra ortalık bayağı bir karıştı ve ünlüler birbirine girdi.
Hadi bakalım. Evet.
Buyursunlar.
Söylemezsem Olmaz'ın Mehtap Yılmazlı bölümü gündem oldu.
Çıkmışlar bunun güzellemesini yapıyorlar insanlar. Ben buna tepki gösteriyorum, çıldırıyorum, dayanamıyorum.
Günlerdir konuşulan Dilber dansı ve gece kulübü kültürünün perde arkaları deprem etkisi yarattı.
Müşteriyle içki karşılığında çıkar, karşılıklı sabahlara kadar oynar.
Yayınımızın ardından sosyal medya karıştı. İrem Derici, Işın Karaca, Melek Mosso,
Bunu güzellemesini yapmak bence hoş değil. Bana göre değil.
Deniz Seki, Demet Akalın birbirine girdi.
Rastgele pavyon diye hayalimiz vardı ama.
Onur Ünlü eski sevgilisi Hazar'ın Dilber dansı için ne yorum yaptı?
Zaten Hazar çok iyi bir oyuncudur. Hep çok iyiydi.
Türkiye son birkaç gündür İnci Tanelerini konuşuyor. Konusu itibariyle bir hayli çarpıcı olan dizide Yılmaz Erdoğan'ın oyunculuğu, senaryonun dikkat çekiciliği ve Hazar'ın dansı konuşuldu. Dilber dansı Türkiye'nin gündemine oturdu. Dilber dansı öğretmeye başlayan kurslar, Dilber'in kıyafetini bulup satışa çıkartanlar, reklamını yapanlar, Dilber taklidi yapanlar,
Dilberim barkın yok mu? Hep canımı sıkıyoruz.
sahnesine Dilber dansını taşıyan ünlü isimler ve daha nicesi. Dilber dansının perde arkasında ne vardı? Gece hayatı güzellemesi mi söz konusuydu? Bu akıma Melek Mosso,
Pavyonlar kadın sömürüsünün yapıldığı yegane başlıca Türkiye'deki yerlerden biri ve bu bir ayıp bence. Kötü tarafımız, karanlık bir arka sokaktaki bir mahalle gibi. Bunu güzellemesini yapmak bence hoş değil. Bana göre değil. Şöyle tamam keyif alabiliyor olabilirler, onların işi olabilir ama insanın yüzüne, sesine, tavırlarına yansıyan bir acı var.
Berdan Mardini gibi isimler tepki gösterdi.
Benim için öncelikle orada gün yüzüne çıkmamış bir şarkının bu filmden sonra gün yüzüne çıkması çok önemliydi. Çünkü bizim de arkadaşlarımızın da çok şarkıları var ama gün yüzüne çıkmıyor. Ya birinin teklemesi lazım ya birinin gerektirip duyması lazım. O arkadaşımız güzel, başarılı.
Fakat en büyük tepki Mehtap Yılmaz'dan geldi.
Ama maalesef ki ünlü camiasında moda olmuş kardeşim. Herkes yok Dilber elbisesi moda olmuş giyiyoruz. Yok Dilber dansı. Bir tanesi çıkmış Sahnesini almış Dilber şarkısı, Dilber dansı göbeğe atıyor. Ya sen kimsin ya? Kimsin kim kim? Nesin hayırdır yani?
Mehtap Yılmaz ateş püskürdü.
Size anlatılanlar gibi bir hayat falan yok oralarda. Hani öyle o kıyafetiyle çıkayım oynayayım, bu kadar paralar kazanayım, bilmem neler yapayım. Ailenizden olursunuz, evinizden olursunuz, işinizden olursunuz, hayatınızdan olursunuz. Canınızdan olursunuz ya. En önemlisi canınızdan olursunuz yani.
Yayınımıza konuk gelen Mehtap Yılmaz salvolarına devam etti.
Bir Dilber yok. Ben size gerçek Dilber'i anlatayım mı nasıl bir Dilber olduğunu? Dilber gelir gazinoya, pavyona. Müşteriyle içki karşılığında çıkar, karşılıklı sabahlara kadar oynar. Ondan sonra geçer konsuna, masasına, masa masa gezer sabah ezan okunana kadar. İçinde ağlayan bir kadın var. Orada gülerek gösterilen bir hayat yok.
Çıldırdığını söyledi.
Çıkmışlar bunun güzellemesini yapıyorlar insanlar. Ben buna tepki gösteriyorum, çıldırıyorum, dayanamıyorum. Çünkü böyle bir hayat yok. Yok Dilber elbisesi yok satmış. Stoklarda kalmamış. Her tarafta herkes Dilber dansı.
Sert konuştu.
Ya nedir arkadaşlar, kafanız mı, beyninizde mi sorun var sizin? Hele bu ünlülerin güzelleme yapmasına ne diyorsunuz?
Kadın cinayetlerine parmak bastı.
Aleyna Çakır cinayetleri var bugün Türkiye'de yani. Ve medyaya yansımayan, belki de duyduğumuz duymadığımız daha fazla işler.
Kadın bedeni üzerinden sermaye yapılıyor.
Aleyna Çakır cinayetleri var bugün Türkiye'de yani. Ve medyaya yansımayan, belki de duyduğumuz duymadığımız daha fazla işler.
Mehtap'ın bu sözlerinin ardından polemik büyümeye devam etti. Sosyal medyaya sıçradı. Sunuculuk yaptığı programda Dilber dansına gelen tepkilerin abartılı olduğunu dile getiren Demet Akalın bir tarafta, Melek Mosso'nun yayınladığımız açıklamalarını eleştirenler bir tarafta, Melek Mosso'nun bu eleştirileri cevabı bir tarafta,
Ben de şu önden görünen kısım kadar konuşmak istemiyorum. Onun arka sokağı çok karanlık çünkü. Bana düşmez yani.
İrem Derici'nin Demet Akalın desteklemesi bir tarafta, bir de gece kulübü açmak istediğini açıklaması ayrı bir konu.
İskele pavyon diye hayalimiz vardı ama hayal olarak kaldı. Milletin hayalleri ev almak, yalı almak, benimki pavyon açmak. Çok iyi.
Bakın daha neler neler söylüyor bu konuyla ilgili.
Yani 2 sene önce ben pavyona gittik diye röportaj verdim diye yerden yere vuruluyordum. Pavyonda klip çektik Alev Alev şarkısına. Ne oldu? Herkes pavyoncu oldu şimdi.
İrem çok farklı düşüncelerde, onun umrunda bile değil. Polemikmiş, güzellemelermiş, genç kızlar tehlikedeymiş.
Muhteşem. Yani muhteşem gerçekten. Ben genel olarak zaten Hazar'a bayılıyorum yani. Hazar acayip bir kadın. Öyle çok sakin durduğuna bakmayın. O da delidir yani. Çok mutluyum. Evet, konuk oyuncu olarak ben de yer almak istiyorum buradan. Yetkililere seslenirim.
E bir de Onur Ünlü var tabii, ona da gelelim. Eski sevgilisi Hazar Ergüçlü'nün Dilber dansını şu an herkes elinde çekirdeğiyle pür dikkat izliyor. Onur Ünlü eski sevgilisi için neler söyleyecek? Rengarenk şemsiyesiyle karşımızda.
Yani ben beğenerek izledim. Gayet başarılı. Zaten Hazar çok iyi bir oyuncudur. Hep çok iyiydi, yine çok iyi.
Akıma Nez de dahil oldu.
Deniz Seki asıl kötü yer TikTok, orası kapatılsın dedi ve ben de zor yollardan geçtim dedi. Işın Karaca da bu tür yerlerin kapatılmaması gerektiğini açıkladı. Evet, bakalım yorumcularımız bu büyüyen polemik hakkında ne düşünüyor?
Dün Mehtap katıldığı yayınımızda dedi ki kadın cinayetlerine parmak basmak lazım bu konuyu konuşurken dedi ve pavyon güzellemesi yapan ünlülere de buradan ateş püskürdü. Dünden sonra şöyle bir gündem oluştu. Bu tip eğlence mekanları kapatılsın mı, kapatılmasın mı? Bunu onaylayan ünlüler de vardı, karşı çıkan ünlüler de oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Artık yani bu konu uzadıkça uzadı ve dizinin önüne geçmeye başladı çünkü.
Yani kadın bedeni üzerinden, kadın üzerinden kurulan eğlence anlayışı zaten aslında mantıklı her insanın tepki vermesi gereken bir şey.
Hı hı.
Bir insanı eğlence haline getirmek güzel bir şey değil. Bu erkekler için de geçerli bu arada.
Hı hı. Evet.
Erkekler de mesela artık vücutlarını sergileyerek, müşteri toplayarak para kazandıkları ortamlar ve eğlence merkezleri var.
Hı hı.
Burada insanların aslında eğlence anlayışını sorgulamamız gerekiyor.
Evet.
Neden bu kadar insanlar acı çekerken eğlenebiliyorlar? Aslında dün Mehtap'ın dediği gibi bir kadın dans ederken içinde bir sürü acı varken orada dans edip o insanla hiçbir empati yapmadan gayet güzel eğlenebilme mantığını aslında konuşmak tabii ki çok derin bir mevzu ama ona değinmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu dizi özelinde güzel bir konuya parmak basıldı. Şimdi bu dizi aslında pavyon dünyasının güzellemesini yapmıyor. Pavyon dünyasının konu alan başka içeriği olan bir dizi ama bu diziyle beraber o dünyaya bir farkındalık uyandı. Maalesef ki bir akım oluştu ve o akımla beraber de o akıma kapılan böyle moda olan bir şeyi hemen böyle hurra uçuşan bir kadın kitlesine aslında genel bir tepki oluştu. Çünkü siz kadınsınız, evet bundan eğleniyorsunuz ama bunun gerçeğinde çok acı var. Bu acıyı aslında biraz düşünerek ve bu kadar kadın cinayeti varken ve bu kadar kadın dramı varken parmak basmamız gereken konu bu diyor insanlar.
Hı hı.
Acı çeken insan bu tepkiyi verir ama bu dünyadan bir haber insan evet o müzik ve dansın eğlencesine kapılabilir ama Mehtap da dün dediği gibi biraz daha olaya farklı yerden parmak basmak zaruriyetinin olduğu. Çünkü çok ciddi bir gerçek var orada.
Yılmaz Erdoğan büyük usta öyle güzel bir kurgu yapmış ki ve öyle güzel bir şablon ortaya koydu ki bunu çok iyi biliyordu. Pavyon konusunun tartışılacağını çok iyi biliyordu. Zaten o arkasında çalan, bu şarkıyı çalıp söyleyen kişi diyor ki Yılmaz Erdoğan'a Pek çok şarkı sundum diyor. Bunu cımbızla diyor bulup çeker gibi buldu çekti diyor bu şarkıyı diyor. Usta neyi tutacağını çok iyi biliyor. Her şeyden olduğu gibi müzikten de çok iyi anlıyor. İşiyle ilgili her şeyden, entertainment sektöründeki her şeyden söz ediyorum. Ve burada diziyi bu sayede milyonlara izletiyor. Yavaş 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 bütün o senaryo bizi saracak. Asıl konu, asıl sormamız gereken konu bu İnci Taneleri dizisi özelinde neden Azem karakteri Yılmaz Erdoğan'ın oynadığı karısını öldürmediği halde cinayeti işlediği suçunu kabul etti ve onca yıl hapiste yattı. İki çocuğunu görmeme pahasına. Asıl sorulması gereken soru bu. Asıl yavaş yavaş ortaya çıkacak olan ama bunu da şimdi vermiyor.
Hikaye bu.
Şimdi kendisine sordu eczacı arkadaşı mesela söylemedi. Yine vermeyecek. Bizi hepimizi beklentiye sokacak. O kadar güzel bir kurgu yapmış ki pavyonu konuştura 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 hepimizi dizinin tiryakisi yapacak.
Koyunlar hemen atladı tabii yani.
Hepimizi evet.
Lapinler hep bütün lapinler atladı.
<laughs> Ama bir yerde de tabii bilerek ya da bilmeyerek çok büyük bir iyilik yaptı. Pavyondaki günahsız, masum çocukların kurtarılması lazım. Tamam, yetişkinler belli bir izinle falan oynuyor, çalışıyor olabilirler ama Aile Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın harekete geçmesi lazım. Belediyelerin harekete geçmesi lazım. Ruhsatlarını incelemesi ve orada çalışma müsaadesi olmadan büyük dram içinde yaşayan, çalışmak mecburiyetinde kalan, bize dün burada yayında anlatamadıklarını da anlattı konuğumuz Mehtap Yılmaz. O kadar büyük dramlar var ki.
15 yaşında ya mesela 15 yaşında çocuklar çalıştırılıyor.
Evet.
Çok belki amiyane bir benzetme olacak ama şeyden farkı yok ki hayvanat bahçesinden. Nasıl gidip orada hayvanları görüyor insanlar, orada da kadınları görmeye ve kadınlarla eğlenmeye gidiyorlar. Ben hayvanat bahçelerine de karşıyım ya bu arada zaten.
Evet.
O yüzden bir de şimdi
Hı hı.
tercihen yaşamayı ne şekilde seçiyorsa ve para kazanmayı ne şekilde seçiyorsa insanlar onların takdiridir. Onlara hiçbir şey söylemiyoruz ama zorla çalıştırılan, hele küçücük yaşlarda
Hı hı.
Tabii.
farklı umutlarla oralarda mecbur bırakılan kadınların çok ciddi dramları olduğu için.
Çocuk kadınlar. 18 yaşına kadar her insan çocuktur biliyorsun.
Evet.
Evet, evet.
Değil mi yani?
Gencecik
Hatta şimdi artık 25 yaşındakiler bile çocuk gibi Bilal abi.
yaşta içirilip uyutup uyandırılıp çalıştırıldığını anlattı. Kafası yerinde değilken senetler imzalattırıldığını ve zorla borçlandırıldığını ve o borcu hayatı boyunca oraya ödemek için çalışmak zorunda olduklarını anlattı.
Çok fena bir şey ya.
Çok ağır dramlar var ya.
Bir de çok...
Çok.
Biz burada dinlerken bile zor dayandık ağlamamak için yani.
Şimdi dün de bu konuya parmak basarken öyle bir girizgah yaptım.
Evet.
Dedim ki şimdi izleyen bilinçli kitle şunu söyleyebilir.
Hı hı.
Yok artık bir danstan da etkilenip pavyona mı düşeceğiz? Daha neler?
Hı hı.
Bu algılanabilir bir şey serzeniş. Fakat bazı ücra yerlerde yetişen, annesi babası tarafından ilgilenilmeyen o kadar genç kız var ki hayatta ünlü olmaya çalışıp farklı bir arayış arayan. Bu çocukların bu yollardan nasıl geçildiğinden bir haber olduklarını, bu çocukların çok kolaylıkla kötü yola düşürülebilme potansiyeli olduğunu aslında dün Mehtap altını çizdi. Bir tane kız nasıl oyuncu olmak için geliyor fakat pavyona düşüyor diyeceğim. Çünkü kendi tercihiyle çalışmadığı için.
Evet.
Oyuncu olmak için, şarkıcı olmak için veya anne baba abi şeyinden, zorbalığından kurtulup kaçmak için bu yollara düşen maalesef çok mağdur kızımız olduğu için,
Evet. Bir sürü genç kız var.
Çok.
kadınımız olduğu için buralara bu kadar da sempatik bakmayı eleştirdik aslında biz.
Evet.
Yılmaz Erdoğan çok akıllı bir adam ya. Şiirle kadın izleyiciyi çekiyor, duygulara hitap ediyor. Kadın bedeniyle de dansla da erkek izleyiciyi çekiyor. Çok zekice.
Ya. Ya rap.
Çok. O yüzden de bir numara oldu dizi.
Tabii Dilber'in Azem'e söylediği repliği tekrar tekrar söyleyeceğim. Bir sarılayım mı ben sana müsaitsen? Yanlış anlama bak. Ben uzun zamandır kimseye sarılmamışım. Ya şiir gibi konuşturuyor orada karakterleri.
Çok derin.
Ya inanılmaz edebiyatı
He?
Çok derin.
Müthiş.
kuvvetli bir kalem. Yani yaptığı her işte çok ciddi sanatını, zekasını hep konuşturuyor.
Evet.
Uzun zamandır zaten yani Yılmaz Erdoğan bir demet tiyatrodan sonra hiç dizi projesi yapmış mıydı?
Yok, yapmadı.
Hayır, sinema filmleri var, tiyatro oyunları var.
Sinema filmleri var.
Fakat hiç dizi yapmamıştı. Bir yaptı, pir yaptı. Hem konu olarak hem işleyiş olarak hem de hizmet ettiği farkındalık olarak yine gerçekten sanatçı farklılığını ortaya koydu. Bu nasıl bir edebiyattır? O nasıl bir şiir okumaktır ya?
Çok. Değil mi?
Kendisi gibi bir deha olan, deha diyeceğim çünkü yıllardır müthiş yönetiyorlar Beşiktaş Kültür Merkezi'ni.
Hayran bırakıyor yani. Evet.
Necati Akpınar'la beraber pek çok projeye imza atıyor.
Yine aynı yapımın işi.
O projelerin arkasında hep o da var beyin olarak.
Peki.
Evet.
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ'la devam.